Bir türlü çekim yapamadım. Şimdi bütün aile benim odamda.
Kasaba et götürdüğün gibi.
Şu anda başlıyorum. Sabah erken kalkıp Burak'la birlikte Tuzla Marina'ya gittik.
Orada aşağı çarşıya.
Orada kahvaltı ettik.
Tek başına götüremezsin.
Sonra eve döndüm.
Ajdan'la beraber.
Ha, pazar günü götür.
Evde temizlik olduğu için Buket'i aldım, çıktım ve bizim arka caddede, yani Atatürk
Pazar günü kasap var açık mı?
Bayram baba zannetmem.
Caddesi'nde yemek yedik. Sonra Starbucks'a gidip bir şeyler içtik.
Bayram, bayram.
Şimdi de saat akşamüstü 5'e doğru geliyor.
Ha, Ajdan geldikten sonra yeriz.
Babam işten geldi. Temizlik bitmek üzere. Temizlik bitince ailecek hep birlikte Palladium'a gideceğiz.
Akşamüstü gidersin. Öyle yaparız.
Hem halledeceklerimiz var, alacaklarımız var, hem de güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz.
Bir de şey dediler. Orhan abinin karısı söyledi.
Ve eve geldiğimde pembe koltuğumda büyük babamın oturduğunu fark ettim.
Bu yaştan sonra bize de yakışır. Ne olacak?
Sana kral tahtı layık.
İyi mi?
Nereye? Paşam. Koy patini oğlum. Koy patini oğlum. Oo, yanağını kurban. Koy patini buraya.
Şimdi Buket'in odasındayız. Geçen videoda bahsetmiştik. Buket'in makyaj çantası karıştıracağız.
Evet.
Çantayı şuraya alabilir miyiz? Çantanın markası Benefit. Liseyi kazandığın zaman Benefit sana bunu hediye olarak göndermişti.
Değil mi? Evet.
İçinde bir sürü ürünle beraber işte şeyi falan.
Evet, eyelinerım vardı. Ablam sağ olsun onun yaşına uymuyor diye aldı. <laughs> Yine fırçalarım çantama sığmadığı için ayrı tutuyorum. Bu benim allık için kullandığım fırçam. Bu pudra için kullandığım fırça. Bu zaten artık ben bunu o kadar hunharca kullanıyorum ki bu pudrayı. Bu ama benim gerçekten bütün hayatım yani. Hiç fondöten kullanmıyorum ama pudra kullanıyorum.
MAC'in Mineralize Skin Finish'lerinden light rengi. Bu zaten çok fazla kapatıcılık veren bir ürün değil. Hatta kapatıcılık pek veren bir ürün değil. O yüzden yaşına gayet uygun yani. Cilde yağlı olduğu için bu şekilde yağ kontrolü sağlıyor.
Bunu kullanıyorum bu aralar. Hani şu anda da var hatta.
L'Oreal'in True Match gözaltı kapatıcısı.
Evet. Bunu bu aralar pek kullanmıyorum ama kaşımı dolduruyorum.
Pastel'in kaş farı.
Evet. Bu klasik hani kalemlerimi falan açmak için. Bunu artık çöpe atabilirim herhalde diye düşünüyorum.
Bitti mi?
Canı çıktı.
Sen bunu bayağı kullandın yalnız.
Canı çıktı zaten. Bunlar da göz kalemlerim. Ben bunu ablamdan bağımsız olarak almıştım Flormar'dan. Bunu ablam bana hediye etmişti. Bu Bobbi Brown'un Jet siyah kalemi.
Hı hı.
Bu favorim zaten.
Bunu beraber aldık galiba değil mi?
Evet, Borderline.
Çok yakışıyor sana.
Yani mor ama <laughs> evet, mürdüm gibi aynen.
Öyle mor mor değil. Daha çok böyle koyu mürdüm gibi.
Bu zaten favori kalemim. Yani ne olursa olsun vazgeçemem bundan. MAC'in Coffee.
Ben de çok severim kahverengi.
Şu anda da gözümde var zaten.
Kahverengi kalemi MAC'in.
Evet, ya bilmiyorum, bana belki yakışmıyor ama ben ya da inatla sürüyorum çünkü çok seviyorum.
Yakışıyor. Bak siyah biraz daha riskli ama kahverengi bence herkese yakışıyor göz makyajında.
Bunu nereden almıştım? Bunu Yunanistan'dan almıştım. Böyle bir rujum. Hani böyle görünüyor ama çok hafif bir renk.
Sür bakalım.
Şu an süremem. Dudağımda şey var. Ha, swatchlayayım mı?
Eline.
Yani renk vermiyor gibi bir şey.
Zaten Benefit'in bir tane kapatıcısı var ya, Fake Up diye. Fake Up gibi ortasında böyle vazelin gibi, lip balm gibi bir yer var.
Evet, ha, aynen.
O yüzden çok fazla renk vermiyor. Daha çok herhalde ıslak bitişli nem veren bir ruj.
Evet, aynen.
Şimdi
Evet, kirpik kıvırıcım var. Bunu yine ablamla birlikte almıştık. Berry Doll. Vazgeçilmezim gözyaşı damla. EOS'um var. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu şu anki favori şeyim, rimelim. Lash Domination.
Bare Minerals Lash Domination.
Aynen. Lash Domination.
Efendim?
Gidiyoruz galiba. Hızlı hızlı geçeyim. Kiko'dan bir alım var ama Hervana'm var. Artık bunu hiç kullanmıyorum diyebilirim. Bu çok çünkü pigmentasyonlu. Haydi'ye dönüyorum.
Biz Buket'le takas yaptık. Ben Buket'e Benefit Hervana allığı verdim. Yani bunu. Buket de bana MAC'in Flash Tone isimli rujunu verdi. Alışveriş videomda bahsetmiştim rujdan. Bu Buket'in son dönemde kullandığı allığı. Çok bir şey kalmadı zaten ya. Devam işte çarçöp, toka moka, bileklik.
Plush Glass. Aynen. Aynen.
Çok teşekkür ederiz makyaj çantanı bizimle paylaştığın için.
Ne demek efendim, rica ederim.
Minik kuşum benim. Aşağıda görüşürüz.
Görüşürüz.
Neler söylemek istersin kameraya? Herhangi bir şey. Benle ilgili de olmak zorunda değil ya.
Senin için söyleyeceğim şeyler herhangi bir kelimeye falan sığmaz ki. Zaman yeter. Buna ömrüm yetmez.
İşte.
Lugat yetmez.
Bak şimdi. Serseri.
Artık bu aşkım benim.
Edebiyata olan yatkınlığımı büyük babamdan ve babamdan almışım kesinlikle. Daha önce hiçbir videoda büyük babamdan böyle uzun uzun bahsetmedim.
Neden?
Sanırım bir tek Buket'in mezuniyet vlogunda görülmüştü.
Ha, var mı? Var babacığım, var.
Büyük babam birçok enstrüman çalar. Akordeon, saksafon, ne dedim başka?
Bateri.
Kendisi yaşına göre çok sosyal ve yavuşuklu bir beyefendi. İyi derecede İngilizce bilir, aynı zamanda üniversite mezundur. Ay, babaannem olmasa tariflerini bekliyoruz falan diyeceğim öyle bir zaman.
Büyük
305. Flormar'ın 305'i annem yeni almış. Çok güzel, tertemiz duruyor. Benim gibi nude oje sevenler bunu da beğenecek. Şu. Şimdi manikürümü normal makasla yapmayacağım. Çabucak yapacağım. Bunu Sally Hansen'ın ürünüyle yapacağım. Bunu tırnak etlerime sürüyorum. Sonra bir pamuklu çubukla tırnak etlerimi sağa sola ittirerek ölü deriyi atıyorum. Bununla ilgili detaylı bir videom var. İzlemek isterseniz onun linkini ekrana koyacağım. İki oje arasında kaldım. Bir tanesi Buket'in bugün bana hediye ettiği bu Flormar'ın 305 numaralı ojesi. Bunu çok beğendim. Böyle temiz hem de kısa tırnaklarım şu anda. O yüzden bunu kullanabilirim. Diğeri de son dönemde en, en, en sevdiğim ojelerden bir tanesi. Bu ışıkta belli olmuyor galiba ama bu çok güzel yansımaları olan bir oje. Ve bu görüntüsünü hiç kaybetmiyor tırnakta. O yüzden bunu da sürebilirim. Bu da bugün Sephora'dan aldığımız allık, Nars'ın Amour isimli allığı. Bu ışıkta çok belli olmuyor ama böyle hafif mercanımsı, şeftalimsi bir pembe. Bunu size yarın gün ışığında daha net bir şekilde göstereceğim. Şimdilik gidiyorum. Dediğim gibi bu bir deneme vloguydu. Yeni kamerama alışmak için. Belki birkaç ayar değiştirebilirim. Şimdi bilgisayarı aktardıktan sonra bakacağım vlogun son durumuna. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ne mi çekiyorsunuz? Poz vereyim bari.
Çekmedim. Onları çekiyordum ama verebilirsiniz istiyorsanız. Size çekebilirim.
Bana atacaksanız vereyim.
YouTube'a koyuyorum ben ama link vereyim, oradan görebilirsiniz kendiniz. True match.
Wow,
What true match?
Yalnız bunu...
<laughs> O nasıl bir hapşurma şeklidir ya? Burada hiç böyle büyükbabamdan uzun uzun bahset. <laughs> Yanlış şey.
Doğum günü hediyeniz var.
Aa, yıl oldu doğum günüm geçeli. Herkese merhabalar. Sabah erkek arkadaşımla Tuzla Marina'da kahvaltıya gittim.
Wow, erkek arkadaşım.
<laughs> Ya Buket be! Cem yanı başında oje sürüyor ve gerçekten bozduğu ojeleri <laughs> silmek için gösterir misin?
Post-it kullanıyor.
Post-it kullanıyor.